Herkese merhaba. Bugün 1 Eylül 2024 İstanbul 2. Altılı Ganyan tahminlerinde sizinle beraberim. İstanbul'da bugün 9 koşulu bir program var ve ikinci altılı 4. koşuyla başlıyor. 3 yaşlı Araplara ait 1200 metre çim şartlı bir koşusu. 1 numaralı Aslan Kılıcı isimli safkanla başlayacağım. Bu safkanın öz kardeşi Varlıklı arkadaşlar. Zat-ı Şahane biliyorsunuz genelde kumcu safkanlar veriyor. Ama babası turbo olduğu için Varlıklı da çim pistte koşuyordu arkadaşlar. O yüzden bir zorluk yaşayacağını düşünmüyorum. Sizlere çalışmaların da iyi olduğu için birinci sıradan önerdim arkadaşlar. İkinci sıradansa 5 numaralı rol model diyeceğim. Turbo Zepka çaprazlaması. Zepka babası bir Kazberk yavrusu. Anne tarafı ise arkadaşlar yolcu. Anne tarafı da seri, baba tarafta da serilik alacağını düşündüğüm için ön tarafta değerlendirme yani yarışın temposunu kurabilir. O yüzden ikinci sıradan şans verdim arkadaşlar. Üçüncü sıradan da Hızırtay diyeceğim. Çalışmalarını sentetik pistte yapmış bir safkan. Anne Cazil çok iyi bir kan hattına sahip. O yüzden sizlere de üçüncü sıradan Hızırtay diyeceğim. Bu safkanı birinci sırada önermememin sebebi sadece çalışmalarını sentetik pistte yapmış olması arkadaşlar. Başka bir şey değil. Dördüncü sıradan da 4 numaralı Kral Yıldızı diyeceğim. Aya bakan beyaz kelebek bunun da orijini. Bu safkanın da çalışmaları sentetik pistte. Tatminkar çalışmaları var. O yüzden şans verdim. Yarışın sürprizini de 2 numaralı Hızırkan'dan bekliyorum arkadaşlar. Sıralama olarak burayı 1, 5, 3, 4, 2 olarak geçtim arkadaşlar. İstanbul'da günün ikinci ayağına geldiğimizde 3 ve yukarı İngilizler şartlı 4 1300 metre sentetik yarışındayız. Burada bir alternatif banko önereceğim. 2 numaralı Magic Floyd'u sizlere alternatif banko olarak öneriyorum. Bunu önermemin sebebi de ön tarafta yarışı force edecek, 1-2 gidecek, temposunu bozmayacak, handikap puanı yüksek, 4 yaşında bir safkan. Sonlara kadar mücadele edeceğini düşünüyorum. Rakiplerine baktığımızda rakipleri aynı dünkü Ankara programında olduğu gibi 2 numara gibi rakiplerini öyle düşünün arkadaşlar. Rakipleri dengesiz formlara sahip. Formda olarak çok ön plana çıkıyor 2 numaralı Magic Flute dediğimiz safkan. O yüzden de sizlere alternatif banko önerdim. Biraz kilo dezavantajı var ama rakip önerdiğimiz safkanlarda zaten 57 kilo. O yüzden de çıktığı gibi bitirmesini yahut da 2'de gidip virajdan sonra liderliği alıp bitirmesini bekliyorum. Rakip olaraksa ilk haneden 4 numaralı Rain Moledy'yi önereceğim size arkadaşlar. Daha sonra ise 6 numaralı Mike Call, 7 numaralı Win Her Life önereceğim. En sonunda sürpriz olarak da Anadolu Güzeli'ni önereceğim. Burayı da arkadaşlar 2 numaralı alternatif bankomdur. 4, 6, 7, 1.
İstanbul'da günün 3. ayağına geldiğimizde 3 yaşlı İngilizlere ait Grup 2 Büyük Taarruz koşusundayız. Bu koşuda da 4 numaralı Mr. Baybars'la başlayacağım. Çıkma ihtimali olduğu söylendiği için eğer çıkmama durumu olursa 4 numaralı Mr. Baybars ben banko olarak önerecektim arkadaşlar ama çıkma ihtimali varmış. O yüzden de burayı önde tempoyu kurmasını beklediğim 3 numaralı Iron Sky ve onun takipte gelecek 1 numaralı Cesur Ali. Gerçekten idmanları harika. İdmanlarını yarışa yansıtırsa Cesur Ali'den iyi bir yarış beklediğimi de belirtmeliyim. Daha sonra da 7 numaralı Red Lightning'i önereceğim sizlere arkadaşlar. Burayı da üst safkanına geçmeyi planlıyorum. 3, 1, 7. İstanbul'da günün 4. ayağına geldiğimizde 2 yaşlı İngilizlere ait Grup 2 açık yarıştayız. 1400 metre çim. Day deneme koşusu. Bu koşuda da 3 numaralı Cazatordu Osos'u sizlere günün bankosu olarak önereceğim arkadaşlar. 43 günlük bir arası var ama çalışmalarına devam etmiş. Form durumu devam ediyordur diye umuyorum. Bu safkanın arkadaşlar ön grup arkası bekleme yapmasını ve virajdan sonra da rakiplere hakim olmasını bekliyorum. Rakip olarak düşündüğüm ise 6 ile 7 nolu safkanları rakip yazmak isteyenler yazabilir. Eğer bankoma güvenmeyen arkadaşlar varsa diğer alternatif bankomu tercih edebilir. Ama ben 3 numaralı Cazatordo Osos'u sizlere günün bankosu olarak önereceğim arkadaşlar. Eğer yarışın temposu yavaş kalmazsa kazanmasını bekliyorum. Benim bankomdur Cazatordo Osos arkadaşlar. İstanbul'da 5. aya geldiğimizde 4 yaşlı Araplar kısa vade 8 2000 metre sentetik kum pistindeyiz. Buraya da 2 numaralı Aktaşkaya, önde tempoyu yapmasını beklediğimiz 1-2 gideceğini düşündüğümüz o bir çelik var. Ama gerçi Kazbek yavruları yani form kaybedene kadar koşuyorlar. Onda yapacak bir şeyimiz yok ama ben yıkmaya gittim arkadaşlar ve yıkacağım bu safkanı. 2 numaralı Aktaşkaya, 8 numaralı Taşkent, 3 numaralı Balkıtay'ı yanına yazacağım. Sıralama olarak da 1, 2, 8, 3. İstanbul'da günün son ayağına geldiğimizde handikap 16, 4 yukarı Araplara ait 1500 metre sentetik pist yarışındayız. Buraya da 4 numaralı Silent River'la başlayacağım. 4 numaralı Silent River'dan sonra da 5 numaralı Dilberan diyeceğim. Dilberan önde boş kalırsa hafif kilosunun etkisiyle yarışı bitirerek yarışın sürprizini yapabilir arkadaşlar. Bunu uyarayım. Eğer öne hamle yapacak alttan 50 kiloluk atlardan makaracı kız gibi safkanlar da ön tarafta yıpratmaya giderlerse bu safkanı, o zaman işler değişebilir, yarış hızlanabilir. O yüzden de diğer rakiplerini söyleyip de bu koşuyu da geçmek istiyorum. Sizlere sıralama verecek olursam 5, 4, 3, 10, 2 ve 7 nolu safkanları yazıp da burayı geçmeyi planlıyorum arkadaşlar. İstanbul ikinci altılı tahminlerim bu kadar da herkese bol şans diliyorum.